Yiğit ne var? Sen bir şeyler biliyorsun ha. Buraya bir şey öğrenmeye değil, bir şeyler söylemeye çağırmış gibisin sen.
Bu saldıranlar, onları gördün mü?
Yakinen.
Peki nasıl daha önce gördüğün, hatırladığın tipler miydi?
İt çok oğlum. Hangi birini tanıyayım ben? Etraf çakal dolu.
Hı. Bak. Alo.
Alo. Yiğit. Yok merak ettim de öyle ne yapıyorsun diye.
Tamam, işim var Suna.
Selam söyle.
Ferhat burada yanımda selam söylüyor.
Ne oldu?
Ferhat oradaymış. Söylemez değil mi?
Kalk yürü gidelim, kalk kalk.
Kalk kalk kalk.
Özgür davasında bir haber var mı? Şş, alo. Sana diyorum oğlum, Özgür davasında bir haber var mı diyorum. Bak bu iş benim midemi bulandırmaya başladı ha. O iki herifin halledeceği iş değil onlar. Duyuyor musun lan sen beni?
Suna Hanım. Savcı Bey meşgul. Biraz beklersiniz.
Tabii.
Ay çok gerildim.
Sık. Eski gazozlar mı güzeldi yoksa bizim ağzımızın tadı mı kaçtı lan? Çocukken daha güzeldi sanki bunlara.
Ağzımızın tadı kaçmış abi.
Ama yine de güzel ha.
Güzel.
Şimdi bunlar bitince biz yenisini alabiliriz yani. Sıkıntı yok değil mi? Ha? Paramız var şükür.
Şükür.
Konuşmuyorlar mı bunlar? Hiç ses çıkmıyor. Ben anlamadım. Söylemiş midir acaba? Ha?
Yok yok. Söylememiştir. Ya Ferhat sonuçta bu. Duysa öyle durur mu? Çıkar hemen. Ben dedim sana. Söyleyemeyecek.
Umarım.
Ulan hala var mıdır hatırlıyor musun? Bir leblebi tozunu yerdik falan. Üstü şeker ambalajı falan vardı. Islık çalmaya çalışırdık. Böyle ağzımızdan püf püf falan.
Bu ne şimdi?
Islık.
Ne oluyor?
Islık çalıyorlar.
Allah.
Ne oluyor içeride?
Benim anlamadım.
Sen çalardın abi, ben çalamıyorum ki hala.
Çalıyordun, çalıyordun. Kıvır bakayım dilini. Hı? Kıvır. Kıvır lan. Hı? İttir, ittir. Vur. Vur lan. Güzel. Aynen, aynen, aynen kardeşim. <laughs> Savcı Bey'in odası.
Evlat, adamın adı Adil Canı Tez. Ümraniye'de, Tozkoparan Mahallesi'nde bir bilardocu varmış, orada takılıyormuş. Arkadaşları orada olabilir. Sen bir bak istersen.
Ben kaçtım.
Abi.
Sıkıntı yok.
Abi bak.
Sıkıntı yok kardeşim. Siz ne arıyorsunuz burada?
İşte Yiğit aramıştı da Sunay'ı. Belki sonra yemek yeriz diye.
Aslı senin yanında kalsın. Hadi gidelim.
Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.